Birlikte yaşarlar.
Sallan Aybars.
Birlikte yaşarlar. Köstebekgiller. Birlikte yaşarlar. Köstebekgiller. Birlikte yaşarlar. Çadırı yaparız.
Ne oldu babam? Başın döndü.
Tahterevalliye binelim.
Dur dur Miray, bekle Ali ya, başı döndü. Bir şey değil babam, bekle duracak. Bekle duracak. Olur öyle, normaldir. Çok döndüğünde başın döner. Bekle, kıpırdama, bekle düzelecek. Düzeldi.
Hadi gel Miray, tahterevalliye binelim. Hayır. Bak Miray. Ben gidiyorum. Aybars gel beraber
binelim. Tamam. Yavaş yavaş.
Ben atlayayım. Atlayayım. Arkana bineyim Aybars.
Miray git al topları da gel. Miray topları al da gel.
Sen işte bak.
Atatürk'ün yanında. Söyle.
Bak, ikisi de dengede durdu demin.